Bir gülün çehresi dikendir, hardır. Hadi Ziynet.
Bülbül gül elinde ah ile zardır.
Ne de olsa kışın sonu bahardır.
Bu da gelir, bu da geçer,
ağlama. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Neylersin benim zülfü siyahım.
Bu da gelir,
Bu da geçer, ağlama.
Göklere erişti feryadım ah.
Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Bir gülün çehresi dikendir, aldır. Bülbül
Ah ile zardır.
Ne de olsa kışın sonu bahardır. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama.